Niye kalkmadın sen hala? Aa, yanakların ne kadar kızarık. Yanıyorsun sen. Gel bakayım buraya. Oy oy ağlama, tamam tamam. Çok hasta olmuşsun sen. Gidelim hemen doktora gidelim. Hemen doktora gidelim. Hadi. Doktor hanım, doktor hanım. Çok ağlıyor, çok ateşi var. Yanaklarına bakar mısınız?
Ay. Ama sen hasta mısın? Gel gel. Yat. Yat yat yat.
Oy tamam, geçecek, geçecek, geçecek. Hemen muayene edin lütfen.
Ağlama geçecek.
Çok ağladı doktor hanım ya.
Dinle ateşine bakıyorum.
Tamam, bakabilirsiniz. Ateşi kaç acaba? Ay kırmızı yandı. Çok endişeleniyorum. İğne mi yapacaksınız? Tamam, ben şöyle tutayım. Açalım. Ağlama lütfen, ağlama. Ay çok acıdı, çok acıdı, çok acıdı. Tamam. Neyi varmış doktor hanım?
Bir bok kapmış.
Mikrop mu kapmış? Oy kıyamam ben ona.
Buna ilaç vereceğim.
Tamam, verebilirsiniz. İç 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 iç. İnşallah iyi olur kısa zamanda.
Eşim açık açık kapatıp donuyor. Ee, eve girmezsin emcemine verelim.
Tamam. Biz eve gidelim o zaman. İlaçlarını da içti. Alıyorum o zaman. Hadi gidelim biz evimize. Uyudu zaten.
Evet uyudu.
Oy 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 oy.
Geçmiş olsun güne güne.
Güle güle doktor hanım. Biraz yat şöyle. Hı. Üstünü örtelim. Cicciobello. Aa, daha iyi gözüküyorsun. Dur, ateşine bakalım. Aa, yeşil yandı. Ateşin yok artık. Sana süt hazırladım. Sütünü de iç. Arkadaşlar Cicciobello'muz iyileşti. Bebek arabasına bindirdik. Biraz parka götüreceğiz. Videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler.